Merhabalar, Selim Genişoğlu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevgili Nadire hocamızla birlikte Asana analiz videoları içerisinde oluşturacağımız bir serinin ilk videosunu çekiyoruz. Burada Asana analizinde amacımız kendi pratiğinizde sağlıklı ve güvenli bir şekilde pratik alanında doğru hizayı bularak pratiğinizden daha keyif almak, pratiğinizi daha konforlu hale getirmek. Aynı zamanda eğer yoga pratiğini öğretme boyutunda mat üstünde öğrencilerinizi yönlendiriyorsanız onları yönlendirme alanında da size yardımcı olacak bilgiler ve püf noktaları da paylaşıyor olacağız. Bugün sizlerle birlikte Tadasana, Urdhva Hastasana ve Utkatasana pozları aynı hiza üzerinde inceleyerek detaylandıracağız. Evet, matların önünde ya da ortasında hizalanabileceğiniz bir yerde olabilirsiniz. Ayakları kalça mesafesinde açacağız. Ayakları kalça mesafesinde açmak demek, kalça kemiklerinden ayak topuklarına doğru, doğru bir hiza üzerinde, doğru bir düzlem üzerinden ayaklarımızı yerleştirmek demek. Eğer kalça hizasında zorlanıyorsanız iki yumruk mesafesi şeklinde ayak tabanlarının arasına yerleştirerek kalça hizanızı bulabilirsiniz. Ayak tabanları bizim için önemli. Özellikle ayakta pozlarda ayak tabanlarından köklendiğimiz noktalardan sonra pozu yavaş yavaş yukarıya doğru oluşturmaya ve yerleştirmeye başlıyoruz. Ayakların iç tabanları birbirine paralel olacak şekilde bir hiza yaratıyorum. Burada da hafifçe ayak parmaklarını birbirine doğru çevirip ayak topuklarını birbirinden uzaklaştırarak iç alanı paralel hale getirdim. Ayaklarda 3 noktadan kökleniyoruz. Ayak tarağının başından, sonundan ve ayak topuklarından. Şimdi bu noktaları nasıl belirleyeceğiz? Ayak parmaklarını yükseltip ayak parmaklarının arasını ayırdıktan sonra fark edeceksin ki burada 3 nokta var. Yerle temas eden ve köklenen noktalar. Bunlar bizim köklenme noktalarımız. Buradan yavaş yavaş serçe parmaktan baş parmağa doğru ayakları yere doğru ağırlaştırarak geniş bir tabandan kökleniyoruz. Köklenme ile birlikte bacak kasları aktifleşiyor ve spiral bir hareketle kaslar kemiklere doğru sarılmaya başlıyor. Diz kapaklarını hafifçe yukarıya doğru yükselterek üst bacakları aktifleştir. Kalçayı hafifçe içeriye doğru tonla. Göbek deliğini sırta doğru yaklaştır ve göğüs kafesini yukarıya doğru aç. Kollar omuz başlarından el parmak uçlarına kadar aktif bir şekilde. Çene yere paralel. Ayak tabanlarından köklenip başın tepesine uzadığım bir alan araştırması içerisindeyim. Tadasana dağ duruşunda. Genelde bakışlarımız ileride sabit bir noktada olur. Drishti diyoruz bu noktaya ve bu noktaya yumuşakça bakmayı araştırırız. Köklenme ve uzama ilişkisi bu noktada nefes alışverişlerimizle birlikte başlar.
Tadasana bizim için çok önemli bir hiza. Çünkü bütün ayakta duruşlarda gövde prensipleri içerisinde Tadasana gövdesini ve Tadasana duruşunu yakalamayı ve bu duruşu diğer temel ayakta duruşların içerisine de yerleştirmeyi araştırırız. Tabii ki bu duruş içerisinde aktif bir beden var. Ancak çok aktif olduğu zamanlarda, çok gergin olduğu zamanlarda böyle kollar aşırı, avuç içleri aşırı dönebilir. Belki omuz başları yukarıya doğru yükselirse eğer omuz başlarını hafifçe kulaklardan uzaklaştırabiliriz uzun bir boyunla birlikte. Ve nefesle birlikte, nefes alışverişleriyle birlikte duruş içerisindeki dinamiği ve duruş içerisindeki hafifliği araştırıyorum. Tadasana duruşunu yerleştirdikten sonra Tadasana ile ilişkili olarak kolları başın tepesinden yukarıya doğru uzattığım Urdhva Hastasana ve buradan da kalçayı geriye doğru ağırlaştırdığım Utkatasana sandalye duruşunu inceleyeceğiz. Hep birlikte tekrar bakacağız. <laughs> Nadire bizler için yapmış oldu bu arada. Böyle ön bir gösterim şeklinde yapmış oldu. Gayet de güzel oldu. Şimdi Tadasana gövdesini tekrardan oluşturalım. Ayaklarını biraz daha uzaklaştırabilirsin Nadire. Aktifleştirdi gövdeyi, göğüs kafesini aç, kolları aktifleştir ve avuç içlerinden el parmak uçlarına kadar o aktifleştirmeyi gerçekleştirdikten sonra şimdi kolları başın tepesinden yukarıya doğru uzattığı esnada fark ettiyseniz genelde omuz başlarının yukarıya doğru yükselme alışkanlığı vardır. Omuz başları yukarıya doğru yükselir. Böyle bir durumda omuz başlarını genelde yuvalarına yerleştirmesi konusunda öğrencilerimize talimatlar veririz. Kolların aktifleşmesiyle birlikte avuç içleri birbirine dönerken kollar birbirinden uzaklaşır. Kolları biraz daha birbirine doğru yaklaştırmasını isteriz. Ve yukarıya doğru yükselmeyle birlikte göğüs kafesi hafifçe dışarıya doğru çıkarken kalça da geriye doğru gelir. Yani burada kaburga kemiklerinin dışarıya doğru açıldığı ve biraz daha bedenin üst tarafıyla alt tarafının birbirinden koptuğu bir durum gerçekleşebilir. Şimdi böyle bir durumda eğer kaburga kemikleri dışarıya doğru çıkarak göğüs kafesi yukarıya doğru açıldıysa kaburga kemiklerinden ön taraftan hafifçe bir dokunuşla kaburga kemiklerini içeriye doğru alarak öndeki kaburga kemiklerini aşağı, arkadaki kaburga kemiklerini yukarıya doğru yerleştirerek öğrencimize müdahalede bulunabiliriz. Eğer aynı şekilde kalçanın gerisinde kalçanın dışarıya doğru hareketi söz konusuysa el parmaklarını kaburga kemiklerinin bitiş noktasıyla Sakrum dediğimiz kuyruk sokumunun biraz daha yukarısından destekleyerek içeriye doğru, gördüğünüz gibi karnı içeriye doğru çekmesini ve kuyruk sokumunu aşağıya doğru uzatmasını sağlayarak yardımcı olabilirim bulunduğu yerde. Yoruldun mu? <laughs> Nefes alıp vermeye devam etmesi lazım bu arada Nadire'nin. Boynu eğer sıkıştırdıysa boynu uzatarak omuz başlarını yuvalarına doğru yerleştirip kolları enerjetik bir hale doğru getirmek için de omuz başlarından hafifçe içeriye doğru düzeltebilirim. Kollarını aşağıya doğru indir. Şöyle bir rahatla. <laughs> Derin bir nefes al ve gevşe. Burada uygulayabileceğimiz bir diğer taktik aynı şekilde kolların yukarıya doğru uzamasında bir blok desteği kullanmak. Bloğu avuç içlerin arasına alarak ortalama omuz başları hizasına yerleştiriyorum öğrencimi. Yandan gösterelim mi bir de Nadire? Bir de istersen yan taraftan gösterelim. Aynen. Bir de öyle olur, daha güzel olur. Yine aynı şekilde kolları başın tepesinden yukarıya doğru uzattığı zaman, bakışları bloğa doğru taşıdığı zaman eğer boyun ve sırt hafifçe kendini konforsuz hissediyorsa avuçlar biraz daha önde bir noktada kalabilir. Gördüğünüz gibi avuçların biraz daha başının önünde olması boynunu da daha sıkıştırmasına yardımcı olacak. Yine aynı şekilde bana biraz daha bu gövdeyi genişleterek o demin yaptığımız geriye bükülme hareketi gibi açabilir misin? Nasıl düzelttiğimizi bir de yandan gösterelim. Göğüs kafesini açıp, yok buradan aynı açıdan. Göğüs kafesini aç. Sırtı da geriye bükülme gibi sanki. Kalçayı öne, göğüs kafesini ön tarafa doğru. Gördüğünüz gibi bedenin önü ve arkası, yani yukarısı ve aşağısı arasında bir koordinasyon, bir bağlantı kopukluğu var. Toparlayacağım. Hemen kuyruk sokumunun biraz daha yukarısında ve kaburga kemiklerinde demin gösterdiğim, bakın kuyruk sokumunu aşağı, kaburga kemiklerini içeriye doğru toparlayıp yukarıya doğru uzamasına yardımcı oluyorum. Çok öne değil, biraz daha görebileceğim bir açıya doğru bloğu yerleştir. Boynu rahatlat, bacaklarını güçlü tut, ayak tabanlarından köklen ve başın tepesine uza. Özellikle kolların çalışıp çalışmadığını yan taraflardan görebilirsiniz. Biraz daha kollarına enerji ver Nadire, buraları hissettireyim. Avuç içlerini iyice bloğa doğru yerleştir, kollar çalışsın. Harika, şu an daha iyi çalışıyor. Yavaşça gevşe, bloğu rahatlat. <laughs> Enerji yükseldi mi biraz daha? <laughs> Aynen, biraz yandı. Nadire'yi birkaç nefes rahatlatalım.
Evet. Şimdi aynı hiza içerisinde yine başka bir ayakta duruş olan sandalye pozu Utkatasana. Bunu da yandan gösterirsek aslında belki yine daha güzel olur. Yine aynı şekilde bloğu kullanalım. Bloğu çok sevdiğini biliyorum. <laughs> Bloğu avuç içlerinin arasına yerleştirdikten sonra yine kolları aktifleştirerek bakıyorum burada çalışıyor bir şeyler diye. <laughs> Kollar hizasında yavaşça bakabileceği bir açıya doğru yükseltti. Avuç içlerini aktif bir şekilde kullanıyor. Ayaklar kalça mesafesinde açık, aynı hizada devam ediyorum. Şimdi kalçayı geriye doğru alarak tıpkı bir sandalyeye otururcasına dizlerden bükerek kalçayı geriye doğru aktar. Biraz daha geriye doğru otur Nadire, biraz daha geriye doğru gel. Evet, kalçayı biraz daha geriye doğru aktardı. Şimdi burada normal hizamız aslında üst uylukların yere paralel olmasıdır. Ancak çoğu anatomide bu mümkün değil. Dolayısıyla burada bakış açısından ayak parmaklarını görebildiği bir açıya doğru, yani dizleri hafifçe geriye doğru alarak ağırlığını arkaya doğru aktararak ama aynı şekilde ayak parmaklarında da öne doğru bir ağırlık merkezi akışını ve dengeyi koruyarak devam etmesini istiyorum. Şimdi sırtı uzatacağız, boynu genişleteceğiz, kollar aktif olmaya devam edecek. Aynı şekilde karnı içeriye doğru vakumlamasını istiyorum. Bakın karnı vakumlayınca kuyruk sokumu hafifçe aşağıya doğru döndü. Buna da ihtiyacımız var. Kuyruk sokumunu deminki gibi yap, dışarıya doğru döndür. Eğer böyle kalırsa kuyruk sokumu belinize fazla baskı olacağı için belden yiyeceksiniz ve bel için çok sağlıklı olmayacak. Hafifçe kuyruk sokumunu içeriye doğru al, karnı içeriye doğru vakumla. Bakışları ileriye doğru taşı, derin bir nefes al. Yüksel yukarıya doğru. Yavaşça bloğu indir. Şöyle kolları, elleri rahatlat, gevşet ve yumuşa. İyi miyiz Nadire'cim? Evet. <laughs> Evet. Bugünkü videoda 3 ayakta temel pozdan bahsettik. Bunlarla ilgili sorularınız, danışmak istediğiniz şeyler olursa lütfen kanal içerisinde yorumlar kısmına bize ulaşın. Eğer videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz ve tabii ki diğer videolarda söylememiştim ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.